Aa, o da mı kırık?
Aa.
Ya.
Neresi kırık?
Şey, yan taraf göstersin.
Kızlar selam. Kargo açma videomuzun part ikisiyle başlıyoruz. Önce kahvemi yudumlayıp başlıyorum burada. Kupalar var burada. Farklı desenlerde kupalar almış. Onlara bakıyoruz. Renkleri falan çok güzel. Bu ikisi birbirine yakındı böyle. Çok benziyorlardı. Şöyle bir tane bordo vardı. Maalesef kırık da çıktı bu arada aralarında. Onları çok üzüldük çünkü çok güzellerdi gerçekten. Evet, burada önce kulbu çıkıyor kupanın. Sonra kendisini çıkarıyorum. Bunun rengi çok güzeldi gerçekten ama maalesef gitti. Burada yine diğerinin rengine benzer bir kupamız var. Bunun rengini de çok sevdim ama bu da kırıktı maalesef. Bu kupaya bayıldım. Bunun benzeri yine bir tane daha almış. O da çok güzeldi. Bu da çok iyi. Benim favorim ama kesinlikle bu ve buna benzeyen diğeri oldu. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti bunlar. Bu da üçlü set gibi olmuş böyle onlar. Hepsini bilerek farklı farklı aldı bu arada. Bitki çayları, kahve falan bunlar da kullanmak için farklı olsun istedi. Burada bir saklama kabımız var. Bir de klasik zaten Madame Coco'nun ikili saklama kaplarından almış. Daha fazla video için takip etmeyi unutmayın.